Zehir içeceğiz ya, zehir. Ferit seni evlendirelim. Ben Ferit Ferhan. Alo ben evleniyorum.
Ay ya sorun değil, sen ben karın muhteşem üçlü oluruz.
Antep fıstığı var mı?
Orada da Antep fıstığı ne arar la? Fındık vereyim mi fındık?
Kız bakma bakma dökeceksin. Hu aha hep batırdım.
Esme!
Ben sahneleri karıştırmışım ağam.
Biz oğlumuza evin büyük kızını değil küçüğünü istemeye geldik.
Verdim gitti bilersin. Haydi biz İstanbul'a gidelim. Küçük kızı yalnız bırakmayak.
Bir fındık verdim konu nereye geldi ya? Gelinliğimi giydim gidiyor.
Esme bana bir kahve yap.
Afiyet olsun ağam.
Yemin ederim en güzel dayı oynamış.
Nasılsın Halis ağam?
Ben iyiyim, sen nasılsın?
Bunca yıl seni bekledim iki kelime için.
Ben beklemedim, ben evlendim. Dede ben kolle yaptım. Sana alkışlıyorum. Bu ev küçük bilersin. Büyük ev istiyorum. Hemen alacaksınız. Bu dünyayı zehir ederim size. Bu adam başka laf bulamıyorum ya. Esme!
Yalı Çapkını halt etmiş. Yetenekli aile.